İnsanlık tarih boyunca savaşa giderken genelde elle tutulur nedenler buldu. Yeni topraklar elde etmek, soykırımları durdurmak, bağımsızlık ilan etmek ve yurdu işgalcilerden savunmak bu nedenler arasındadır. Ancak bunların hiçbirine uymayan savaşlar da oldu. Tarihte en akıl almaz nedenlerle ortaya çıkmış savaşları inceleyelim. Kova Savaşı, bugünkü İtalya'da rakip kent devletleri Modena ve Bologna arasında bin üç yüz yirmi beşte yaşandı ve nedeni bir meşe kovasının çalınmasıydı. Savaş, bir grup Modenalı askerin gizlice Bologna'ya girip kent merkezindeki kuyudan su çekerken kullanılan meşe kovasını çalmasıyla başladı. Kovanın kendisi tarihi veya duygusal bir değer taşımıyordu. Buna karşın olay Bologna'nın gururunu incitti ve aşağılanmış hisseden Bolonyalılar kovanın iade edilmesini talep ettiler. Modenalılar talebi reddedince savaş ilan edildi. Bolonyalılar otuz bin piyade ve iki bin süvariden oluşan devasa bir ordu topladı ve karşılarında yalnızca beş bin piyade ve iki bin süvarilik Modena ordusunu buldular. Modenalılar hem alçakta olmasına hem de altıya birlik sayıca dezavantajları olmalarına rağmen savaşı kazanmayı başardılar. Savaşı kazanan Modenalılar kovayı savaş ganimeti olarak tuttu. Ayrıca ordu Modena'ya dönerken kentin dışında bulunan bir kuyudan bir kova daha çaldı. Savaştan sonra iki taraf barış ilan etti ve Modena ele geçirdiği birçok eşyayı iyi niyet göstergesi olarak iade etti. Peki bunca askerin ölmesine neden olan kovaya ne oldu? Kova bugün hala Modena Katedrali'ndeki Çan Kulesi'nde görülür.